Herkese selamlar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomuzda çilek reçeli yapımını göstermeye çalışacağım. Reçelimiz tam kıvamında oldu. Hem kıvamında hem de şekerlenmeyecek çilek reçeli tarifimize geçelim. Öncelikle saplarını kopartıp tertemiz yıkadıktan sonra boyutu büyük olanları ikiye bölüp tenceremize alıyoruz. Üzerine sekiz bardak toz şekeri serpiştirerek döküp tenceremizin üzerine kapatarak yaklaşık on iki saat o şekilde bekletiyoruz. on iki saat beklettikten sonra üzerine döktüğümüz şeker eridi ve şimdi kaynatmaya alıyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar ocakta kaynatıyoruz. Bu arada ocakta kaynarken taşmaması için tenceremin kenarına margarin sürdüm. Bu köpüğün taşmasına engel oluyor.
Kaynamaya aldığımız çileklerimizi çok olmamak şartıyla ara ara tencere içinde bir tur karıştırıp bırakıyoruz. Köpüren çilek reçelimizin hiçbir şekilde köpüğünü falan almıyoruz. O kendiliğinden sönecektir zaten. Reçelimizin kıvamını yakalayıp yakalamadığını içinde su olan bir tabağa şiresinden damlatıp anlayabilirsiniz. Eğer şire suda dağılırsa henüz kıvama gelmemiş demektir. Suya damlayan şire dağılmıyorsa kaynatma işlemi kafi demektir. Şekerlenmemesi için içine iki parça limon tuzu atıyorum. Kaynatma işlemi bittikten sonra tenceremizi güneş gören bir yerde yaklaşık yarım saat kadar bekletiyoruz. Güneş altında soğuyan çilek reçeli daha iyi kıvam alacaktır. Ve soğuyan reçelimiz kavanozlanmaya hazır. Kavanozlara doldurup dolaplarımıza kaldırıyoruz. Eğer yok ben hemen tüketeceğim derseniz de en az bir gün kadar dolapta dinlendirip öyle tüketmenizi tavsiye ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.